Batı'nın en büyük gücü silahı falan filan değil, söylemidir. Bak sen o kavramlarla düşünmeye başlayınca onun otomatikman burada esiri oluyorsun. Adam sana hiç para falan harcamasına gerek yok. Sen eline ayağına zincir takmasına, sen kendi kendine esir ediyorsun. Öyle bir şey yok ki. Sen kendi kavramlarını türet. Bak adam uyku ilacı yapmış, adı Paxil. <laughs> Pax demek barış demek Latince'de. Peki İngiliz ilaç şirketi niye İngilizce bir isim koymuyor ki? Gidiyor Latince koyuyor. Ölü bir dil. Çünkü temeli o. Hala bunu yapıyor. Uçak yapıyor, Herkül ismi koyuyor Yunan mitolojisinden. Psikoloji diyorsun, psikeden geliyor. Yunan mitolojisinde tanrıça. Psikiyatri de oradan geliyor. Bilim isimlerini bile oradan koyuyor. Peki adam gidiyor ta Latince'de. Niye crown demiyor? İngilizce'de var, Fransızca'da da var. Bugün Latince kullanmak zorunda değil. Ama gidiyor kullanıyor. Çünkü söylemin çok önemli olduğunu biliyor. Hep gidip gidip kendini kadime bağlıyor.